Fakirlik çok mutsuz eder diyorum her zaman ama çok zengin olmanıza gerek yok. Hani şunu alacak paranız olsun, keyiflerinizi yapacak kadar paranız olsun, kimseye muhtaç olmayacak kadar paranız olsun diyorum. Ama o keyifleriniz gidip de saçma sapan şeyler olunca zaten mutlu olamıyorsun ki. Yani şimdi ben bununla mutlu oluyorum ama başka biri var. Tanıyorum bir de ama beluga havyarı olmadan mutlu olamıyor adam şimdi. Beluga havyarı ne ben bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum ama onun hayalini kurmaya başlarsan hayatta ayvayı yedin. Çünkü devamlı onu hayal edeceksin. <laughs> Yani o zaman da paran biter. Ama benim gibi bununla mutlu olmak <laughs> güzel bir şey yani. Dolayısıyla tasarruf ilk önce kafada başlıyor, zihniyette başlıyor. Bize maalesef şu an kapitalist sistem, neoliberal politikalar, ondan sonra teknoloji, sosyal medya falan bunlarla mutlu olunmaz, bununla mutlu olunmaz. Bunlar boş işler. Senin çok zengin olman lazım, Ferrari'ye binmen lazım, işte bilmem ne havyarı yemen lazım falan diyerek sürekli bir şey empoze ediyorlar. Sanal bir hayatlar. Ben bunlara filtreli hayatlar diyorum. Filtreli hayatlar Instagram'da gösteriliyor. Herkes evli, mutlu, çocuklu, herkes zengin, herkes C E O, herkes <laughs> bilmem ne. E sen de dolayısıyla depresyona giriyorsun diyor mu? Yok yalan kardeşim bunlar diyorum. Yalan ya. Hepsiyle çalışıyoruz yani. Yani hepsi demeyeyim de abartmayayım da çoğuyla çalışıyoruz yani. Yok. Çok zengin olanların da böyle sürekli yüzü güldüğünü görmedim yani. Hani gerçekten <laughs> gülmüyor yani. Hani buna inandırmak zor tabii de yani <laughs> biraz benden yaşasalar insanlar görürler. Dolayısıyla kafada bitiyor her şey. E şükürü kaybettik kardeşim ya. Hani şükürü kaybettik ve sürekli bir tüketim sarmalına girdik. Böyle olursa da mutlu olma şansın yok yani. Çünkü sürekli paran bitecek. Daha çok kazanacaksın yine bitecek. Sürekli kuyruğunu takip eden bir kedi gibiyiz şu anda Türk toplumu olarak. Dünyada da böyle ama bizde biraz daha fazla maalesef.